Hepinize selam arkadaşlar. Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Project Zomboid'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Üst taraflara gideceğiz. Kapı niye kapanmıyor? Kapıyı kapat. Tamam. Bu silah mı, gök gürültüsü mü? Silah sesine benziyor. Şimdi ana yoldan şu üst kısma doğru gideceğim. Var mı bilmiyorum ki. Vardır herhalde. Yoksa alt kısma geliriz. Açtığımızda bir gidelim. Bir bakalım üst kısımlarda neler var. Sol tarafta bir şey var. Şöyle keşfede keşfede gideceğiz. Taze pişmemiş ölü fare. Kalsın, bu çöp poşeti lazım olacak. Bunu alalım. Bu arada arkadaşlar, video hoşunuza giderse beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. O neydi? Ana, zombi geliyor. Bu beni nereden duydu? Silahım var ama mermim yok. Kaçacağız. Acaba hırsızlık becerimiz mi olması lazım şu arabaya binmek için? Bitmiyor arkadaşlar. Habire zombi geliyor. Garanti öleceğim de. Canım da az kalmış. Üst kata gitmek mantıklı değilmiş. Silahım var, mermim yok. Bana acilen mermi lazım. Ben aldım diye biliyorum ama almamışım. Burada çok dikkat etmem lazım. Aniden zombi çıkabilir.
Ama bunlar beni haşat eder. Arkadaşlar zaten sıkıntı büyük. O yüzden ben saldıracağım. Tek tek de gelsene. Tek tek gelmiyorlar. Tamam, biraz vurduk. Bu arada öleceğim. Yani net öleceğim yani. İyice kötüye gidiyorum. Öldüm arkadaşlar. Hızlı ol. Hızlı ol, öleceğim. Kurtuldum. Şu kirli sargıları da kaldırmam lazım. Topuklu ayakkabı. Alt. Bu adamın üstünde silah yok muydu? Kurşun geçirmez polis yeleği. Kıyafetleri güzelmiş bunun. Şunu alalım. Şunları götürelim, evde ayarlayalım. Polis memuru kıyafeti. Bu bir işe yaramıyor. Halat yapsak ne işimize yarar? Yap iki tane halat. Mendil. Şöyle yaranın üstüne koyabilir miyim? Valla bir şey yapacağım ama.
Canım arttı. Az önce canım arttı. Şunları kaldırıp temiziyle değiştirmem lazım. Bak bazılarını çıkartınca sanki daha da işe yarıyor. Kirli sargı kullanmayacağız. Bunu kaldırınca öleceğim. Öldüm. Ana gitti. Evet arkadaşlar, zombi olduk. 3 gün 5 saat boyunca hayatta kaldınız. Mimarmışım. Yo, oyun modu mimarmış. Basitmiş. Yeni karakter diyelim. Oyna. Şimdi nerede başladık acaba? Biz neredeyiz? Biz buradayız. Şöyle eski mekanımıza geri gelelim. Çıkacağız dışarı. Kapıdan çıkacağım. Şu ana yol gibi bir yer var. Buradan gelip dümdüz aşağı ineceğim. Şurayı da bir lootlayacağım tabi. Bu arada arkadaşlar kaçıncı, 7. gün mü 9. günden sonra şey oluyor. Sular kesiliyor, sular kesiliyor, sular kesilecek. Elektrikler kesilecek. O yüzden hazırlık yapmamız lazım. Bu tencereleri alacağım. Su falan koyacağım. Evet, çantamızı seçelim. Beyzbol sopasını buraya koy. Hızlıca çıkalım buradan. Hadi şu arabaya binebileyim ya. Nasıl bineceğim ben bunu? Hadi canım. E ile bindim. Peki koltuk arası nasıl geçiş yapacağım? Hadi ya. Bu kadar basit mi bu? Neyse bunu da öğrendik. Ama anahtar yok. İn aşağı. Şimdi ben hızlıca evimin yolunu tutacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Git dayı, beni uğraştırma. Beni uğraştırma.
Bela gibiler ya. Resmen çekiyoruz ya. Bak marangozluk arttı. Bir de şunların içine bakabilirsem. Boş herhalde. Kilitli. Neyse bunu da az çok öğrendim. Ama bir şey göremiyorum. Ha bu görüyormuşuz ya. Bak zombi araştırırken de aynısı olmuştu. Bunları alacağım, belki işime yarar. Kaç kaç kaç. Hayırdır aslan parçaları, kime şekil yapıyorsunuz? Antidepresan. Allah lazım olur. Kol saati. Neyse bu da iş görür. Ama çok detaylı değil. Neyse bunu da öğrendim. Yavaş yavaş öğreniyorum. Boş mu bunun bagajı, boş. Buraya girmiş miydim? Galiba ben buraya girmiştim. Girmemiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Yo, girmedim. Şimdi ben neredeyim? Ben buradayım. Evim de burada. Videoyu burada sonlandırayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu yavaşça öğreniyorum. Öğrendiğim zaman daha hızlı ilerleriz. Daha keyifli olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.